Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. on üç Ekim bim kataloğu çıktı arkadaşlar. Gelmesi kesinleşmiş ürünleri tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Abone olmayı unutmayın. İlk olarak on kilogramlık efsane buğday unu var yirmi dokuz doksan. Yurdum markasından da dört buçuk kilogramlık domates salçası gelecek otuz bir doksan. üç yüz ellili pakette Beta demlik poşet çay artı yedi yüz mililitrelik cam demlik var. İkili paket elli dokuz doksan beş. bir buçuk kilogramlık çokokrem de var. Kakaolu fındık kreması yirmi dokuz doksan. Gülsan markasından iki kilogramlık reçeller olacak. Ayva, kayısı, şeftali her biri on sekiz doksan. Özgüllü bir kilogramlık kaşar peyniri gelecek otuz beş doksan. Efsaneden beş kilogramlık Osmancık pirinç otuz altı doksan. Torku Çatalhöyük pilavlık bulgur olacak iki buçuk kilogramlık pakette on iki doksan. Bizim margarin var altı çarpı iki yüz elli gramlık ekonomik paket on altı elli. Saban markasından iki buçuk kilogramlık nohut on altı doksan. Yine Saban'dan kırmızı mercimek var iki buçuk kilogramlık pakette on yedi doksan. Tarihi Odunpazarı üzüm sirkesi var beş litrelik on iki doksan. Fıçıdan karışık ya da lahana turşusu çeşitleri var iki buçuk kilogramlık on yedi doksan. Yine fıçıdan salatalık turşusu olacak iki buçuk kilogramlık on beş doksan. Oslo markasından bir kilogramlık kutuda vanilyalı ya da fındıklı seçenekleriyle gofretler on bir doksan. iki litrelik Pifaner meyve suları var arkadaşlar. Yeşil elmalı, karışık ya da karışıklı havuçlu. Her biri on yedi doksan. Kuru kahveci Mehmet Efendi'den Türk kahvesi var beş yüz gramlık yirmi dokuz doksan. Kahve Dünyası'ndan da dört yüz gramlık sütlü ya da bitter seçenekleriyle çikolatalı bisküviler, bonteler var on dört doksan. Yine Kahve Dünyası'ndan dört çarpı yirmi altı gramlık Antep fıstıklı gofret yedi doksan beş. sekizli pakette kremalı bisküvi var Ülker'den beş elli. Milka'dan üç yüz gramlık çikolata var bademli karamelli on sekiz doksan. iki kilogramlık süzme çiçek balı otuz dokuz doksan.
Patates cipsi var Mega Boy yüz doksan üç gram beş doksan beş. Tadelle'den üçlü çikolata bar var üç çarpı otuz gramlık altı doksan beş. Ogaç'tan üç yüz gramlık kaplamalı saray helvası yedi doksan beş. Snickers var seksen gram fıstıklı nuga bar iki doksan beş. Milka üçlü draje dört doksan beş. üç yüz mililitrelik Dost ayran seksen beş kuruş. Cheddarlı mini kraker var bir doksan beş. Peynirli ve kavrulmuş soğanlı kraker de var yüz on gramlık üç doksan beş. Peynirli ve soğanlı fırınlanmış kraker yüz on gramlık iki doksan beş. M C Vitis kremalı bisküvi yüz kırk üç gram dört doksan beş. yüz sekiz gramlık incir dolgulu bisküvi üç doksan beş. Tam tahıllı bisküvi var yüz elli gramlık paketlerde üç kırk beş. Ülker Biskrem çeşitleri var. Ruby ve sütlü çikolata dolgulu bisküvi bir doksan beş. Ruby çikolata kaplamalı gofret var Dido iki elli. Frambuaz dolgulu Ruby çikolata iki elli. Frambuazlı kakaolu kremalı bisküviler var Saray markasından üç elli. Çikolata kaplı lokum elli beş gramlık üç doksan beş. Olips'ten de üçlü şekerler gelecek. Limon, portakal ya da mentol, okaliptüs iki elli. on üç Ekim Salı BİM kataloğunu inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.